Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun süre aradan sonra yeni bir video çekiyoruz. Arkadaşlar neden uzun süre sonra video çekiyorum derseniz, benim arkadaşlar telefonum maalesef bozuldu ve şu anda tamir ettik. Ve arkadaşlar şu anda Minecraft oynuyoruz ama çok güzel bir mod oynuyoruz. Arkadaşlar bir sürü canavarlar var ve bu modda bakın arkada da bir dünya gibi bir şey var. Orayı göstermeyeceğim çünkü orada bayağı bir şey yaptım. Sesi birazcık açalım. Ama arkadaşlar bir yaratık var. O kadar korkunç ki. Yani bu tarafta ilk başta şeyler var. Bu arada bu üstümde kalmış. Şunu en alta koyalım sandıkla bunu. Şimdi başlayalım en baştan. Şöyle alalım envanterimizi. Şimdi ilk başta böyle İngilizce yazılar yazıyor. Bu böyle küçük bir şey. Bayağı ses çıkarıyormuş fakat. Buna minik bir böcek. Sesi kısalım biraz. Bakın bakın nasıl kaçıyor. Şuna bakalım. Bu da böyle bir askeri robot gibi bir şey. Şu anda arkadaşlar çok kolayda olduğumuz için yani barışçıldayız, o yüzden şey değil. Ay arkadaşlar bu çok tatlı. Bunun sesini açalım. Diye ses çıkıyor. Sonra şuraya şuna bakalım. Ay, bu çok çirkin. Git. Beğenmedim onu. Oo, burada da bir böcek daha var. Oo. Neyse şimdi bunları koyalım şöyle. Bunları alalım. Tamamdır. Hatta şöyle alalım hepsini. Hepsini değil de şöyle yeterli. Burada bir tane var. Burada bir adam var. Oo, bunlar ona saldırıyor. Çok güçlülermiş. Bakar mısınız? Bu neymiş? <gasps> Aa, küçük ayıcık var burada bir tane. Çok güzelmiş. Bu çok tatlıymış. Oha, bu ne? Bakar mısınız? Öldürdüler bu arada. Bunların niye canı gidiyor? Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Çok iyi. Bunu bayağı beğendim. Bu arada elinde bir şey var böyle. Oo, bu ne, bu ne? Şöyle. Oha arkadaşlar göremiyorum ki. Yüzlerine bakmam lazım. Dur bakayım, o adamı öldürsünler. Bunlar da bayağı güçlüymüş bu arada.
Ya sen bir ölsene sen. O tek attım. Şöyle bakar mısınız? Çok çirkinsin sen ya. Iy. Burada mavili bir şey var. Aa, burada da böyle bir adam var. Elinde fırça var. O bu da şey arkadaşlar, bir asker daha. Bu neymiş? Oo, burada da zombi kız gibi bir şey var. Bakar mısınız? Durun yüzüne bakalım. Çok garip gerçekten. Neyse şuna bakalım. Oo, burada bir tane hemşire bir kadın var. Bence ben bu modu çok beğendim bu arada arkadaşlar. Ama bunu maalesef açıklama kısmına koyamayacağım. Çünkü şey adı yok bunun. Çok karışık bir ad. Ve bunu bulabileceğinizi <laughs> sanmıyorum. Bakın böyle bir asker daha var. Şimdi şöyle bunları da alalım. Bir adam daha. Fakat bu siyahlı böyle ve elindeki mızrak gibi bir şey var elinde. Neyse şöyle şuna geçelim. Burada da bir tane adam var. Burada bir asker daha var. Bu kez de beyazlı. Ne kadar çok asker var. Ana yanlışlıkla bunu açtım ya. Bu arada arkadaşlar bizde niye yavaşlık var anlamadım. Neyse bir şey olmaz. Şöyle koyalım bunları. Ve diğerlerine geçeceğiz şimdi de. Arkadaşlar baya güzel şeylerimiz var. Hatta bugün belki zamanımız yetmezse falan ikincisini çekeriz. Çünkü arkadaşlar cidden çok fazla var. Eşyalar falan da var. Eşyalar ve yaratıkların direkt hali var yani. Ana. Aa, bu su şeyi herhalde. Suyla ilgili bir. Ha yo, silahlı olanlar bunu öldürüyor. O zaman arkadaşlar birazcık uzağa gideyim. Arkadaşlar birazcık uzağa geldim görebilelim diye. Ay bu çok tatlıymış. Bakar mısınız? Bebek gibi bir şey. Bu ne kadar tatlı. Oha çok hızlıymış. Neyse. Şunu deneyelim. Bu neymiş? Aa, bir tane kız. Sanırım hapiste olan bir kız. Bu ne? Bir tane de erkek var. Oha, bu çok iyiymiş. Bakar mısınız? Uçuyor. Havada uçuyor. Şöyle bir tane daha çıkaracağım. Burada da o bir doktor var. Ama niye birbirlerine saldırıyorlar anlamadım. O bir asker daha geldi. <gasps> Ana! Onlar orada savaşırken biz de böyle bakalım. Çok tatlıymış bu ayıcık olanlar. Şimdi ise arkadaşlar şeye geçeceğiz. Direkt yani kendi halinde bırakacağımız yumurta şeklinde olmayanlar. Ama eşya da değil, canavarlar gibi bir şey. Bakın buradaki sandıkta bakar mısınız? Bir sürü var. Bayağı var yani. Şöyle en alttan başlayıp elimize alalım.
Şunları aldık elimize. Şöyle bir tane Enderman var. Ama bakar mısınız, havada uçuyor. Göremiyoruz. Sanırım ateşten şey yapıyor. Ha veya aynen bunlar vuruyor. Ya ben bunu görmek istiyordum ya. Ya bu adamlar buna vurmasa. Bakar mısınız ya? Hemen yok oluyor. Göremiyoruz. Allah Allah. Neyse artık bunlar çok da önemli değil. Burada bir şey var. Oha. Bunlar ne? Çok korkunçmuş bunlar ama o kadar da korkunç değil. <gasps> Burada bir T-Rex gibi bir şey var. Dinozor ama kemik halinde böyle. Neyse. Anam. Anam. Bu şeymiş. Yukarıda şey yazıyor. Ender Dragon gibi işte arkadaşlar yani. Neyse şu neymiş? Oha, bu niye bu kadar büyük bir şey? Bakar mısınız? <gasps> Çok büyük, bayağı büyük. Tamam, şuna bakalım. Aa, bu tatlıymış ya aslında, geyik. Geyik adam, geyik. Tıkı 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 tıkı. Bu arada öldürüyorlar bunu, ben şöyle etrafına koyayım. Ha, bu vurmuyormuş onu. Neyse. Aa, çok tatlı bir kız var. Sen ne kadar tatlısın. Al ikizine bak. Bu da güzelmiş. Burada da o bu kedi bayağı büyük bu arada. Anam! Zehirlendik. Niye zehirleniyoruz biz şu an? Allah Allah. Onu mu? Oo, herkes ona saldırıyor şu an. Neyse tamam. Bir şey yok. Bakar mısınız kediye? Kedi niye orada dönüyor? Ah, anlamadım. Bayağı karıştı arkadaşlar. Bu da arkadaşlar üçlü asker atışı. Duyar mısın? Duyuyor musunuz? Bayağı koyalım da öldürsünler şunları. Aa, kıs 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 kıs. Arkadaşlar oyun çıldırdı. <laughs> Neyse tamam. Şunları da bakalım. Burada o garip bir şey var. Şöyle bir tane daha kedi var. Anam. Anam. Bu ne? Yarısı yok. Kedinin yarısı nerede? Arkadaşlar bu kedinin yarısı yok. Anlamadım. Neyse. Ay bu da bayağı büyükmüş. Oo, bayağı büyükmüş. Yani umarım şuradaki şeyi patlatmazlar.
Güzel olur patlatmazlarsa. Tamam. Diğer şeyleri alalım o zaman. Şöyle koyalım bunları. Ben bunları koyup arkadaşlar tekrar geliyorum. Ve arkadaşlar geldim şimdi. Şöyle ilkinden başlayalım. Bu arada bu bebeğin bende skin'i var. Yani kıyafeti var. Ama aynısı değil. Çok benziyor. Bayağı benziyor hatta. Böyle bir kız işte bu da. Şöyle. Oo, bu garipmiş bayağı bir. Şimdi yeşil olan mı göz yoksa şurada pembelikler var. Onlar mı göz? Anlamadım. Biraz garip bir yaratıkmış bu. Daha bir de arkasına bakalım. O arkası da çok garipmiş. Buna vurulmuyordu. Hani heykel mi bu acaba? Neyse. Anam! Bunlar ne? Arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar çok tatlı. Ana şey çıktı. Bunlar herhalde bana can veriyor. Bir clear yapayım. Hava durumu açık. Aynen. Bakın bu çok tatlılar. Arkadaşlar ben bunları çok beğendim. O baya oha yenileme bitmeyecek hiç herhalde. Ana şuradaki ne? Neyse şurada bir tane var bir şey. Garipmiş birazcık. Bu ne? Ya şunun yüzünü görmek istiyorum. Aa, goril mi bu? Goleme benziyor, anlamadım. Ay bunlar çok çirkin. Siz çok çirkinsiniz. Ana sarısı da var. Bir tek sarı ve turuncu var sanırım bundan. Bu ne? Oha. Arkadaşlar şuna bakın, hem kafasında hem ellerinde silah var. Bayağı iyi. Bundan birazcık fazla yapayım da çıkan canavarları öldürsünler ya. Uğraşamayacağım artık. Aha, onu öldürmeye çalışıyor şu an. Bir kapışma var. Neyse. Şurada minik bir ayıcık daha var. Bir sürü ayıcık var. Uf. Uf. Bu da sanırım o dinozorlardan biri. Tamamdır. Arkadaşlar bu arada en iyisini bulamadık. Allah Allah, en iyisini çıkarmadık biz. Neyse birazdan çıkarırız. Şu neymiş? Bu da onun ikizi gibi bir şey az önceki çıkardığımın. Bu ne? Aa, kelebek mi bu? Dur, adına bakayım. Aynen kelebek. Şuna bakalım. Aa, bunu biliyorum arkadaşlar. Az önce gördüm bunu. Anam beni yaktılar. Beni yakmayın. Yürüdüğü yerde ateş yapıyorlar. Bakar mısınız? Göremiyorum şu anda tabii ki. Yanıyorum. Çok iyi.
Bakar mısınız? Baya güzel bu. Neyse. Şuna bakalım. Bu da böyle yerde ölüm şekli gibi bir şey. Oha, bayağı bir ölüm <laughs> şekli. Bunlar da işte böyle vurulmuyor bunlar. Süs gibi bir şey. Bizim şeylerimiz nerede ya? Sandıklarımız. Kaybettik sandıkları, eyvah. Sandıklar nerede? Ana bu ne? Bu ne be? Bu ne acaba? Anlamadım, neyse. Biz açmaya devam edelim. Aa, daha varmış. Ana 12 elmas nereden geldi bana? Çok ama demeye başladım çünkü şoklar içerisindeyim. Çok güzel şeyler var. Biraz da korkutucu. Bakar mısınız? Flamingo falan var daha. Hadi bakalım bunlara da. Son olarak bunlar kaldı. Bir de eşyalar var arkadaşlar ama eşyalara bu bölümde bakmayacağız. Belki bu bölümde bakarız. Hızlıcana geçelim. Şöyle bir tane flamingo var. Flamingo muydu bu? Aynen. Çok oyalanmayacağım ki diğerlerinde şey yapalım. Burada zombiler var. Burada yüzünü göremedim. Burada da korkunç bir şey var. Burada böyle bir şey var. Ana bunun yavrusu da varmış. Güzel. Burada da böyle bir kostümlü bir adam var. Şimdi en korkuncuna geldik. Arkadaşlar en korkuncu bu. Fakat niye vuramıyoruz biz bunu? Ha, çünkü şeyimiz var sanırım. Aynen, zayıfımız falan var ya. Arkadaşlar ben Game Mode'dan bir süt alıp geliyorum. Şimdi arkadaşlar bir süt aldım. Şimdi arkadaşlar ben polisi şey yapmak istiyorum. Bunu çünkü çığlık falan atmıyor. Buna şey alalım. Bunlar bu arada normalde saldırıyor dediğim gibi. O polisler nerede? Şunu alalım. Ve ana buna niye vurmuyorlar? Vurar mısınız lütfen şuna? Aha bakın. Titriyor arkadaşlar. Oyun titriyor şu an. Çığlık atıyor. Bakın. Oyun titriyor arkadaşlar bu arada cidden şu an. Çok korkunç şeyler oluyor. Kendine gel. Öldüm. Büyüyle öldürüldüm. Arkadaşlar düşünün yani ben dostçula mı ne almıştım. Ama yine de öldüm. Neyse şimdi arkadaşlar o zaman eşyalara geçelim. Eşyalar zaten çok fazla yok. O yüzden hıp hızlı bir şekilde geçmek istiyorum. Çünkü yani hemen geçeceğiz. Şimdi ilk olarak şöyle kamera var bir tane. Çok beğendim ben bunu. Sonrasında şöyle bir tane sandalye var. Bakın oturabiliyorum.
Sonrasında bir tane helikopter var bakın. Çok güzel. Bir dakika. Şunlara keşke binebilseydik, güzel olurdu. Neyse. Şöyle bir tane böyle bir koltuk var. Buna da oturalım. Bakın. Yine kızdı beyefendimiz. Şöyle. Bu arada cidden titriyor yani. Burada bir tuvalet var. Gördüğünüz gibi. Sonrasında şöyle bir tane böyle bir şey var. Bunu böyle vuruyorlar işte. Sonrasında şöyle bir tane koltuk var. Şöyle bakın, oturdum. Of, çığlık atıyor ya, çok şey. Şuna da baktık mı gidiyoruz zaten. Bunun ne olduğunu anlamadım. Böyle bir şey işte. O zaman arkadaşlar videoyu titreyerek bitiriyoruz. Daha çok Minecraft videosunun gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Yine öldüm. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.